Selamlar, herkese merhabalar. Yunanistan'da Golden Visa oturma izni ile alakalı son haftalara girmiş bulunuyoruz. Ortalık gayet sıcak bir şekilde satışlar, kapanışlar devam ediyor. Her hafta portföyler yenileniyor. Her hafta buraya gelen alıcılar tarafından bir yerler kapatılıyor. Dolayısıyla portföyümüz borsa gibi devamlı değişen, dönüşen bir portföy haline aldı. Çok uzun süre elimizde kalmıyor portföyler. Bu arada böyle küçük bir video çekmek istedim. Bu dönem çok yanlış anlaşılan bir şey ve çok sık sorulan bir soruyla alakalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. O da şudur. Şimdi biliyorsunuz ki ben de duyurmuştum. Sayfada da sabitledim. Yeni regülasyonlarla ilgili resmi gazetede yayınlanan bu rakamların artışıyla ilgili deadline'lar konusu. Şimdi diyor ki 31 Ağustos'a kadar %10 kapora yatırırsanız 250 bin euro, bu rakamların yükselmesinden etkilenmeyecek şekilde 250 bin euroluk yatırımdan 250 bin euro yatırım değerinden faydalanarak, baz alınarak oturma izni alabileceksiniz. Bunun için 31 Ağustos'a kadar bir %10 kapora ön ödeme yatırıp bir evle alakalı o evle ilgili noterde sözleşme yapmanızı istiyor. Kendinizi garanti almanızı istiyor. Sonra diyor ki kalan ödemeni de diyor 31 Aralık'a kadar tamamlayacaksın diyor. Şimdi bu deadline'lar bize hükümetin verdiği deadline'lar. 31 Ağustos deadline'ı kapora yapılması için gerekli bizim deadline'ımız. Birinci deadline'la ilgili, bu 31 Ağustos'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Herkesin yanlış anladığı. Tutup 25 Ağustos'ta buraya ev bakmaya gelebileceğiniz anlamına gelmiyor bu. Yani bu hükümet size bu süreyi vermiş ama sizin evi bakmak, vekaletinizi vermek, bu işlemlerin yapılması, sizin evi beğendikten sonra o evin legal çekinin yapılması, arkasında vergi numaranızın alınması, o noterde kontratın yapılabilmesi için bahsedilen %10 kapora ile ilgili bizim bir çalışma süresine ihtiyacımız var. 25 Ağustos'ta gelirseniz o çalışma süresini bize tanımamış oluyorsunuz. Bizden mucize beklemiş oluyorsunuz. Biz de mucizeleri gerçekleştiremediğimiz için siz bu fırsattan yararlanamazsınız. Sıkıntı yaşarız burada, stres yaşarız. Artı Ağustos ayı Kara Avrupa'sında herkesin tatile çıktığı bir tarihtir. Özellikle 15 Ağustos haftası Ortodoks ülke olan Yunanistan'da Meryem Yortusu sebebiyle Kesintisiz herkesin restoranların kapısına kilit vurup işte 10-20, 10-25 Ağustos tatildeyiz, kapalıyız diye dükkanların, restoranların, barların şehirlerde kapısına kilit vurup yazı asıp tatile çıktığı bir tarihtir. 15 Ağustos'un olduğu hafta Perşembe'ye geliyor. Hiç kimseyi bulamazsınız. Evleri açtıracak insan bulamayız. Evlerin çoğunda kiracı yaşıyor, ev sahibi yaşıyor. O insanlar şehir dışında olacaklar. O hafta gelemezsiniz, gelmeyin. Dolayısıyla sizin o tarihten önce gelmeniz lazım. 2 Ağustos sıfırdan yeni başlayacaklar için. Hiçbir şeyi, ne vekaleti, ne vergi numarası, hiçbir şeyi olmayıp sıfırdan başlayacaklar için 2 Ağustos Cuma sizin Yunanistan'a ev bakmaya geleceğiniz son tarihtir. Nokta. 9 Ağustos Cuma'da bir avukatınız varsa, vekalet vermişseniz herhangi birine, vergi numaranız varsa ama hala bakıp bakıp ev bulamadıysanız, eve karar veremediyseniz, gönlünüzdeki evi seçemediyseniz 9 Ağustos Cuma diyeyim, bir sonraki Cuma'yı vereyim. Geleceğiniz son tarihtir. Ondan sonrası artık geçmiş olsundur. 31 Ağustos'u bu şekilde değerlendirmeniz lazım. Yani geldiğiniz ev satın aldığınız ülkenin bürokrasisinin ağırlığı, işlemlerinin yapılacağı ve oradaki hizmet alacağınız profesyonellerin çalışma alanlarını, vakitlerini bu deadline'ları da düşünerek gelmeniz gerekiyor. Bu birincisi. İkinci deadline'ımız 31 Aralık. Diyor ki kanun koyucu bize 31 Aralık'a kadar ödemenin kalanını yapmak zorundasın diyor. Bu arada az önceki konuyla ilgili 30 Ağustos Cuma Türkiye'de resmi tatil, bankalar kapalı. 31 Ağustos'ta cumartesiye geliyor. Yani hani çünkü şöyle tatlı sorular alıyorum arada. 31 Ağustos deadline ya, 31 Ağustos'ta parayı göndersek olur mu %10 kaporayı diye. Hani adrenalin yaşamak isteyenler için tabii olabilir diyorum ben de. Ama biz adrenalin sevmiyoruz ve işimizi burada düzgün yapmak için biraz süreye ihtiyacım var. Neyse, işin şaka tarafı. 31 Aralık deadline'ımızla ilgili konuya gelecek olursak burada da deniliyor ki 31 Aralık'a kadar siz diyor ödemelerinizi bitirmek zorundasınız diyor hükümet size koyduğu yeni yasadaki düzenlemede. Ama bunu herkes şöyle anlıyor. Beni arayan herkes bunu söylüyor çünkü. Ha, %10 kapora 31 Ağustos'a kadar verdim. Ödememi de 31 Aralık'a kadar taksitler halinde ya da atıyorum kalan tek tek ödeme şeklinde Kasım'da Aralık'ta yapabilirim. Hayır, yapamazsınız. Bir inşaat projesi alıp o inşaat projesinde taksitlendirmeyle satıcıyla bir anlaşma yapılmadıysa yapamazsınız. Hükümetin verdiği deadline hükümetin size tanıdığı, yatırımcıya tanıdığı süredir.
Ama bir satıcı evrakları hazırsa sizi beklemez. 4 ay boyunca beklemek zorunda. Size taksitlendirme yapmak, size paranızı ödemek için 4 ay, 5 ay gibi vermek zorunda değildir. Adam evini satıyor ve hazır olduğunda bütün evraklar ve prosedür imza atmaya adam parasını ister. Size öyle bir kredi açmak, yatırımcıya süre tanımak, taksit taksit ödemelendirme. Siz düşünün, Türkiye'de evinizi satıyorsunuz. Böyle bir şey kabul eder misiniz satıcıdan, alıcıdan? Etmezsiniz tabii ki. Adam da ihtiyacı olduğu için evini satıyor, öyle düşünün. Dolayısıyla da ödemesini hemen ister. Yani satıcının evrakları hazır olduğunda biz kontrata gideriz. Kontratı imzaladıktan sonra da siz parayı gönderirsiniz. Bunu özellikle şunun için de çok soranlar oluyor alıcılardan. Ya biz Türkiye'de evimizi satmaya çalışıyoruz. Bir gayrimenkul satıp burayı alacağız. O yüzden aslında o para daha hazır değil. O yüzden bunu soruyoruz. %10 şimdi verelim. Evi de satarsak Ekim'i, Kasım, Aralık'a doğru bir zaman vereceğiz işte. Şu andan itibaren bugün 15 Temmuz, evinizi satmadıysanız cebinizde olmayan bir para için Yunanistan'da lütfen bu yatırımı yapmayın. Çünkü kaporanızdan da olabilirsiniz. Çünkü artık Türkiye'de de anladığım kadarıyla çok hızlı bir şekilde evler oradaki emlakçı arkadaşlarımdan aldığım bilgilere göre kolay satılmıyor. Dolayısıyla stres olmamanız, var olan kaporanızı da ki en az 25 bin euro olacak bu kapora minimum. Kaporanızdan da olmak istemiyorsanız, eğer cebinizde hazır paranız yoksa 31 Aralık deadline'ını size tanınmış bir taksitlendirme gibi algılamayın lütfen. Cebinizde hazır bir 250 bin ve üzeri bu yatırımı yapacak bir para varsa yola çıkın. Kendiniz de stres olmayın. Bizleri de bu streslere ya da bu yükün altına lütfen sokmayın. Çünkü bir kere istemeden ya da farklı hesaplamalar yapılarak bu yaşandı. Benim özelimde. Gerçekten çok üzülüyor herkes ve çok gereksiz oluyor. Bu şeyin altına hani bunun alıcı tarafından her zaman satarız satarız kafasıyla yola çıkılıyor. Ama sonunda yine üzülen alıcının kendisi oluyor. Eğer beklediği satış gerçekleşmezse Türkiye'deki gayrimenkul pazarının şu an içinde bulunduğu durumda. Ben de hiç kimsenin öyle bir şeye kendisini sokmasına izin vermek istemem. O yüzden de dediğim gibi herkesin kafası rahat olsun, güzel içinize sinen bir yatırım olsun. Ödemelerimizi de buna göre yapalım. Var olan bir parayla yatırım yapmanızı öneriyorum. Olmayan bir parayla yola çıkmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Sizleri de korumak adına. Dediğim gibi 31 Aralık deadline'ı burada size tanınan taksitlendirme süresi ya da ödeme kolaylığı süresi değildir. Satıcı hazır olduğu zaman evini satmak, parasını da almak ister. Siz de bu parayı ödemek durumundasınızdır. Bunu bilerek yola çıkmanızı arzu ediyorum. Süre çok az kaldı. Bu işi artık gerçekten yapmaya karar verenler lütfen bir avukatınız, vekaletiniz olsun. Bu işlere başlamanız gerektiğinin farkında olun. Biz ev bakalım, önce evi bulalım kafasından lütfen artık çıkın. Yani şurada 2-3 hafta kaldı, ondan bahsediyoruz. Siz bir yatırım yapacaksanız Selanik'te çok mantıklı yatırımlar var benim size sunabileceğim. Şişirilmiş yerler, Pire gibi yapay Golden Visa için uydurulmuş lokasyonlara gitmemenizi öneriyorum. Daha yatırım bazında sizi ileride de satarken de pişman etmeyecek, gerçekten ev gibi evleri alabileceğiniz Selanik gibi Yunanistan'ın ikinci büyük şehri varken Yunanistan'ın başka başka küçük küçük şehirlerine Golden Visa yatırımcısına pazarlanmak üzere ortaya sürülmüş yerlere tenezzül etmemenizi arzu ederim, öneririm. Herhangi bir bu konuyla ilgili kafanızda yatırım planı varsa da benim WhatsApp numaram ana sayfada iletişim bölümüne tıkladığınızda direkt bana WhatsApp'tan mesaj atabileceğiniz şekilde çalışıyor. Yani bana mesaj atıp size nasıl ulaşırız diye <laughs> yazmanıza gerek yok. Direkt WhatsApp'a tıklarsanız oradaki iletişim bölümünden böyle çıkıyor bastığınızda WhatsApp'tan benim telefonuma direkt mesaj olarak iletebilirsiniz. Gün içerisinde randevularda, ev göstermelerde ya da kontratlarda oluyorum. Cevap veremesem de akşam mesajlara mutlaka cevap veriyorum. Yunanistan'da durum budur. Emlak piyasası çok sıcak, talepler çok yoğun. Güzel mülk bulmak mümkün değil. Sayfaya koymuyorum. Eskiden hani çok daha yıllardır takip edenlerden bu mesajları alıyorum. Eskiden daha çok gayrimenkul yüklerdiniz, şimdi yüklemiyorsunuz diyorsunuz. Evet, yüklemiyorum çünkü şu an burada çok ayrı bir şey pazarı, can pazarı yaşanıyor. O yüzden açıkçası elimdeki gayet sağlam, güzel portföyümü çok fazla paylaşmayı tercih etmiyorum. Bir takım profesyonel sebeplerden dolayı ortalığa iyi malı iyi esnaf sermez biliyorsunuz. O yüzden ama buraya gelenler gayet tatminkar seçeneklerle karşılaşıyorlar. İlgilenenlere dediğim gibi burada yardımcı oluyorum. Randevu almak için bana iletişim bölümünden WhatsApp'tan mesaj gönderebilirsiniz. Geleceğiniz tarihi konuşur, ayarlamaları yaparız. Çok selamlar, sevgiler herkese. Görüşmek üzere.